Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine doğum günü hazırlık videosu çekiyorum. Arkadaşlar ne yapacağımızı size sürpriz olsun lütfen. Arkadaşlar bir tane defter alın ve içi bomboş olsun. Benimkinde birazcık dolu. Onları keseceğim arkadaşlar sonradan. Arkadaşlar herkes yazını da seviyor. Mesela ben Brawl Stars'la ilgili bir kitap yapacağım. Siz de kitap yapın ve kitapların konularını şöyle yapalım. Arkadaşlar. Vay. Şimdi arkadaşlar şunun bir kesin vaylayacak. Şimdi şunun arkadaşlar ve ıı, süsleyeceğiz tabii ki de. Mesela Brawl Stars gibi süsleyeceğiz. Adlarını yazacağız. Arkadaşlar öyle bir kitap yapacağız. Ve harika bir kitap olacak. Arkadaşlar ben mesela şöyle ortaya bir Brawl Stars yazayım. Kardeşim çok iyiydim. Lütfen yerlere vurma. <laughs> Arkadaşlar videoda görünmeyi sevmiyor. Ee, söyledim çünkü neden burada değil diyorlardır arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam. <gasps> Neyse. Arkadaşlar Brawl Stars diye başlığımıza atıp birazcık etrafı şey yapalım. Heh. Evet arkadaşlar yapıyorum. Birazcık sarıyla. Arkadaşlar çok güzel gidiyor.
Bu büyük annene ait. Aa, onu çok sever.
Arkadaşlar. Böyle bir şey. Ve bye bye diyoruz size. Na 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 na. Bye.